Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in uzaktan eğitimin başlayacağı tarihi belirtmesini, önemli konular hakkında değindiklerini aktaracağım. Bu bizim için kıymetli. Artık zaten sona doğru gelirken burada net açıklamalar ve yeni planlamaların gelmesi güzel oluyor. Biz de bu planlamalara bakacağız. Mahmut Özer'in açıklamalarını bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer uzaktan eğitimde öğretmen ve öğrencileri yakından ilgilenen yeni bir karar aldıklarını duyurdu. Öğretmenlerin seçeneklerini genişletebilmek adına harekete geçen bakanlık yirmi bir Ocak yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında uzaktan eğitim verilmesi için ÖBA'yı kurdu. Konuyla ilgili değerlendirmeler yapan Milli Eğitim Bakanı öğretmenler için hareketlilik programının başlayacağını belirterek mesleğin uygulanması sırasında oluşabilecek bilgi ve sistemin ürettiği tecrübe ile öne çıkan okullarda yeni öğretmenlerin görev alabileceğini vurguladı. Açıklamasının devamında okul öncesi eğitimin yaygınlaştırmak istediklerini kaydeden Özer, imkan farkındalığının azaltılması ve öğretmenlerin mesleki gelişimlerine katkıda bulunmak istediklerini söyledi. Bakan Özer'in detaylarına bakalım arkadaşlar. Uzaktan eğitimde öğretmenlerin girebilmesi için yirmi bir Ocak yedi Şubat tarihleri arasında öğretmenlerin de kendini geliştirebileceği bir uzaktan eğitim sistemi planlıyorlar. Bununla birlikte e, telafi eğitimi uzaktan eğitim olarak yapılacak. yirmi bir Ocak'ta yedi Şubat arasında telafi eğitimleri olarak da öğrenciler uzaktan eğitim alacaklar. Öğretmenler de seminerlerini burada uzaktan eğitim sistemiyle alacaklar. E, yol gösterici bilgilendirme sağlamak için e, çalışmalar yapılıyor arkadaşlar. Daha sonra öğretmen hareketliliği programı başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi öğrenci, öğretmen ve velileri yakından ilgilendiren konular hakkında kritik açıklamalarda bulunan Mahmut Özer, öğretmenlerle ilgili yeni bir program uygulamasını başlayacağını duyurdu. Öğretmen hareketliliği programı ile birlikte mesleğin uygulanması sırasında oluşan bilgi ya da sistemin ürettiği tecrübe ile öne çıkan okulların öğretmenler yerinde gözleyebilmesi için kısa süreli öğretmen hareketlilik programı yapılacak. Bu uygulamanın esasları henüz netlik kazanmazken mesleğe yeni başlayan öğretmenlerin öne çıkan okullarda kısa süre görev alacak. Bakan Özer'in mükemmeliyet merkezi olarak tanımladığı tecrübelerinin yerinde görülmesi için ilgili alanda öğretmenlerin okulda kısa süreli görevlendirerek buradaki tecrübelerden faydalanmış olacak dedi ve daha sonrasında da arkadaşlar iki bin yirmi iki yılı eğitiminde fırsat eşitliği dönemi olacak diye vurguladı. Okul öncesi eğitimin yaygınlaştırılması için biliyorsunuz hassas bir nokta var ve bunun için de çalışmalar devam ediyor. Umarım fırsat eşitliğini e, söylendiği gibi gerçek hayata da geçirirler. Çok imkan olduğunu düşünmüyorum. E, sadece bunun ben sözde kalacağını düşünüyorum ama umarım bunda yanılmış oluruz arkadaşlar. Evet, uzaktan eğitimle ilgili böyle bir başlangıç olacak. yirmi bir Ocak itibariyle buradan telafi eğitimleri olacak arkadaşlar. Bunun açıklamasını yaptı bakan. Ben de size bunu aktarmak istedim. Çok merak ediyorsunuz. Hatta bu haberi linklere de koyacağım. Çünkü bazen geliyorsunuz. Başlıklarda böyle, başlıklarda böyle. Ee, bakın şu an yani aldığım haberi okuduğum yerlerde Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer uzaktan eğitim için tarih açıkladı şekliyle haber. Bu habere giriyorsunuz, haberi okuyorsunuz. Haber okumak isteyenler için aşağı linkini bırakıyorum. Videomuzu da izlemek isteyenler, dinlemek isteyenler de buradan zaten dinlemiş oluyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı ve uzaktan eğitime ihtiyaç duymayacağınız günler diliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.